Hepsinin tek tek peşine düşeceğim, doğduğuna pişman edeceğim. Hızır Çakırbeyli, eşi Ceylan Çakırbeyli'nin infaz edilmesinin ardından intikam yemini eder. Gözünü karartan Hızır Çakırbeyli, eşinin attığı her adımı izleyerek sorumluları bulmak ister. Tuncay ise Ceylan Çakırbeyli'nin infazından sorumlu olanları Hızır Çakırbeyli'ye yem yapar ve onu da tuzağa çekmek ister. Hızır Çakırbeyli, izlediği adımların ardından av mı avcı mı olacağına karar vermek zorunda kalır. Masada kardeşi Selman'ın infaz edilmesinin ardından sinirini babası Hamdi Korkmaz ve Seko'dan çıkaran Yaman Korkmaz, tarafını seçmek zorunda kalır. Tuncay ve İshak ise Yaman Korkmaz'ı yok etmesi için işi Demir'e ihale eder. Yaman Korkmaz'ı bitirmek için Ankara'dan ekip çağıran Demir, kendi kazdığı kuyuya düşer ve Haşmet Paçalı'nın uzattığı namlu sonu olur. Kimsesiz Doğan'ı ortadan kaldırmak için canla başla uğraşan Hamdi Korkmaz, oğlu Selman'ın infazından da onu sorumlu tutar. Bu kez kendi işini kendi yapmak isteyen Hamdi Korkmaz, ortalığı savaş alanına çevirir. EDHO 189. bölüm fragmanı, yargı dağıtıyor, boş gürültüye pabuç bırakmayacak. Aksiyonun tavan yaptığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da Ceylan'ın ölümüyle beraber Hızır intikamını almak için hemen harekete geçti. Kardeşi Selman'ın masada infaz edilmesiyle deliye dönen Yaman ilk önce Seko'yu kızgın demirle dövdü ve Hamdi Korkmaz'ı açık açık tehdit ederek onu gerekirse satacağını ima etti. Selman'ın infazı sonrası büyük şok yaşayan Hamdi, kimsesiz Doğan ve Şahin Ağa'ya bombalı pusu kursa da kimsesizlerin son anda olayı fark etmesiyle plan sekteye uğradı. Son sahnede Tuncay, Ercan ve İshak'a pusu kuran Hızır Çakırbeyli muhteşem planı sayesinde Tuncay'ın içinde bulunduğu arabanın etrafında